Yeniden merhaba arkadaşlar, ben CRD Kings. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar, sizlere bir misafirim var. İşte arkamızda burada bir dostumuz var arkadaşlar. Size video sürprizi yaptım. Burada bir dostumuz var. Adını yorumlara koymanızı bekliyorum arkadaşlar. Adınızı yorumlara koyarsanız çok iyi olur. Ben şu oyun kollarını düzelteyim, bozulmuş. Evet arkadaşlar, yaptım şimdi. Bunun adını yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu şu an hiç hareket etmiyor da. Neyse. Bizimle gelsin şu anlık. Şu an bir gelsin şöyle. Dur bir bakalım. Ha, geliyor geliyor, tamam. Ama sen o köşede yalnız başına kaldın ya. Gel şuraya gel. Gel. Bugün arkadaşlar evi falan düzelteceğim. İki katlı falan yapacağım evi. Üst katında depo falan yaparım. Otur sen buraya. Şimdi hemen evimiz ilk önce eşyalarımı taşa geçirmek istiyorum. Yorumlarda da örnek aldım biraz. Taşa geçmek istiyorum şu an hemen. O bizim maden yerimiz neredeydi ya? Bir tane bulmuştuk, çok güzel. Benim kazmam var mı? Şuraya yok. Burası değil ha, şurası. Burayı belirleyeceğiz de nasıl belirleyeceğiz? Ha, direkt çaprazına şöyle geleceksin. Şu kısım. Hop. Biraz taş kazalım. Burada kazmıştık zaten. Ocak falan yapmıştık. Hava kararıyor mu? Yok. Burası karanlıkmış. Mış mış. Ben kazalım biraz. Biraz şöyle. Önemli çünkü taş set olarak demir falan buluruz sonra. Ama benim ilk önce kömür bulmam lazım. Meşale olmak için hiçbir şey görünmüyor. Ama ben evime sonra şey yapacağım. Camlar falan yapacağım. Kumlarım var. Pişireceğim onları. Onun için de kömür lazım. Şu anlık odunla pişireceğim ama kömür lazım. Kömür de lazım yani. Kömür bulana kadar odunla kazacağız. Hiçbir şey görünmüyor şu an. Karardı mı hava ya? Yok, kararmıyor. Kararıyor gibi oluyor hava. Ben biraz kazayım arkadaşlar. O sırada siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz uzun sürecek ama ben buraları geçeyim. Evet arkadaşlar, şu an 32 tane, 35 tane buldum. Şuradan bir çıkarsak iyi. Hemen evime gitmem lazım. İçeride bir yatayım. Abi ya yeter. Creeper geliyor. Aç.
Aç. Kapa. Yat. Yat. Yatak yaptığımız iyi oldu. Yani ilk bölümü izlemeyenler için yani geçen iki bölüm çok zorlanmıştık baya. Benim odun kazmam lazım ilk başta. Ama dur şu kalan çubuklarımı alayım. Şunlara koyalım. Yünlerimizi koyalım. Envanter boş yer kaplamasın. Şunu koy. Tüyü falan şey ok için kullanırız. Yay ok için kullanırız yani arkadaşlar. Biraz sesim gelmeyebilir yani. Şimdi ne yapacaktım ben? Çubuk alacaktım ha. Hop. Şimdi şöyle yapalım. Ana dur. Bir tane balta yaptım. Kazma yaptım mı? Yapamadım kazma. Tabii 4 tane yok mu? Daha 3 azalıyor doğru. Ben odun kazmaya gideyim. Ben birazcık odun kazıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bu kadar yeter de. Burada tüccar var. Takas yeri. Ne o kazıkçının teki. Bu ne? 3 sürü kadar ne? Ne o kazıkçı bu? Barut'u ne yapayım aga ben bizim de bir barut diyorsun. Bari seni öldüreyim de. Anneme kızıyor. Sen kızsan neye yarar Allah'ını seviyorsan. Kızsan neye yarar sen? Tükürüyor. Ayıp değil mi ya tükür. Şuradan bir vuruşluk canı var. Köpüşe vermek isterim de şimdi köpeğim zaten evcil. Bu köpek türünü de seviyorum bayağı. Güzel güzel duruyor. Ben şey yapacağım. Kemik tozu üreteceğim ama ondan önce bir şey yapayım. Şundan yapayım. Kemik tozu. Tarla falan için lazım olur. Ana ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Aa, boşa gitti tahtaların hepsi. Neyse düzeltelim şunları. Allah Allah kafam gitti ya. Şuraya yapabildiklerimin hepsini göstersem bana. Hepsi de yapabileceklerimin öyle şey göster olarak gösterme. Şuraya kadar yeter diye umuyorum. Şimdi <clears throat> üst kata yandan mı çıkalım, evin içinden çıkalım yani çok gereksiz olur öyle. Kazmamızı yapalım. Çapa. Bir de kürek yapıyoruz. Bir tane daha sandık yapayım. Ne olur ne olmaz. Birazcık daha odun yapabilirmişiz. Ha, tamam. Şimdi Şunları şuraya koyalım şöyle. İpimizi de koyalım. Koyun için falan şey olur. Heh. Şu 28 odunu al. Kumu da al. Şunu al. Dur. Şu yazı gitsin. Şunu koy. Şunu koy. Koy. Hop. Şunu da koyarım. Bunu da buraya koy. Dur, şunu şöyle yapayım. Habire şey oldu ya. Bende bayağı fidan varmış zaten. Dur şimdi şunu crafting table'ı alacağım şuradan. Crafting table'ın yerini değiştireceğim. Şu an şunu şuraya koyacağım. Crafting table'ın yeri artık şuraya mı koyasam yoksa buraya mı koyayım? Buraya koyayım. Güzel oldu. Şimdi daha geniş oldu zaten. Heh, burası daha geniş oldu. Güzel. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Burada ben niye dışarı çıkıyorum ya? Dışarı çıkasım gelmiş biraz. Şurada camları pişireceğiz. Siz pişmeyin dur. Ben de o sıra şey yapacağım. Biraz gezelim etrafta neler var. Şurayı hiç gezmedim mesela. Etrafta neler neler var. Şu kısım da güzeldi ev yapmak için ama. Bakın şu kısım da güzeldi. Aslında buraya mı yapsam evimi ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumları yazarsınız. Evi bu kısma mı yapalım? Yoksa yerinde kalsın ya da bak şu kısım da güzelmiş. Ne diyorsunuz? Yorumları yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Birazcık da hayvan öldürmem lazım. Ama ilk önce benim şey bulmam lazım ya. İnek deriden falan bir set yaparım arkadaşlar. Sete gerek yok aslında ya. Şey yaparım, demir set falan yaparız. Vuramadım zıplayarak. Domuz eti yemiyorum. Domuz et buradan. Domuz etini at. Yemiyorum ben. Müslümanım. Aha. Şuradan birazcık daha taş kazalım. Gündüz gündüz böyle şu güzel güzel taş kazalım şöyle. Taşla falan heykel falan yapabiliriz. Güzel olur aslında. Evimizin hayatta bu boş arazi var ya, oraya heykel yapalım. Güzel böyle. Ne heykeli yapalım yorumlara falan yazın. Bir sonraki bölümlerde falan yapmaya çalışırım. Şöyle biraz yeter bu kadar.
Birazcık daha mı odun kastım? Yeter zaten ama o kadar. Ya da buraya şey yapalım arkadaşlar. Olta yapalım. Burada tutmamız olsun bak burası. Burada balık tutalım böyle. Balık tutma yeri. Balık tutma tezgahı. Balık satıyoruz. Köpeğin balık yer mi bilmiyorum da. Kediler çok seviyor. Oyunda ama. Kediler et de seviyor. Tavuk da seviyor. Ama bu oyunda sadece balık yiyorlar. Benim yemeklerim var mı ya? Acıkmışım. Yemekleri var mı ki acıkmışım. Bakalım bir sandığa. Çöp. Hiçbir şey yok. Biraz zaman. Tamam, bu kadar yeter şu an. Ben de zaten şey yapacağım. Yarım cam yapacağım. Arkadaşlar yani yarım cam yapacağım ki güzel güzel olsun. Böyle 16 tane. Tam ince cam. Yarım cam diyorum 2 saattir. <coughs> Şurası iyi şöyle. Ben birazcık daha yapamıyorum değil mi? Aynen. Koyalım şöyle. Çok güzel oldu. Evimize ışık vursun aga. O kalın camlarla da yani o blok camlar var ya, onda da üstümüzü açıyorum böyle yağmur falan, yağmur yağınca falan çok güzel oluyor. Hem üst kattan falan da şık durur. Şuraya bir tane. Kas. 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 Arka kısmı zaten boş bırakacağım. Buradan çıkarız üst kata. Öyle bir fikrim var. Ne oldu? Diye şey yapıyorum. Yerleri falan da düzeltmem lazım. Tam arttı da arttı zaten. Üst katta da yapalım. Üst kata balkon yapmayı düşünüyorum. Balkon falan çok şık durur. Şunları yemek yiyeyim biraz. Yemek acıkmışım. Oh vallahi ev ışık görüyor şu an. Ben ne yapacaktım? Kalın camlar. Birazcık daha pişsin şunlar. Allah pişsin diyorum. Şunlar pişsin ha. Üst kata şöyle, üst kısma şöyle yapacağım. Şöyle. Şöyle, şöyle. Dekorasyon önemli ya. Güzel şık duruyor.
Buraya 5 camın yeteceğini sanmıyorum. Çabuk çabuk. Akşam oluyor ya. Hızlı hızlı. Kaç tane var? 1, 2, 3, 3 tane, 3 tane, 3 tane. Hayır! Bir taneyle. Bir taneyle mi kaçırıyorsun? Bir taneyle kaçırdım. Abi ya. Şurada durdum şuraya. Ya bu ne ya? Aralıkta boşluk var. Bir tane kum alıp geleceğim. Koş koş koş, hızlı olmak lazım. Bir tane kum için kendimi feda ettim be. Uf. Çabuk çabuk, örümcek falan girer içeri. Piş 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 piş. Ha, oldu. Allah, alamadım. Heh, oldu. Oh be. Çok şirin durdu evimiz. Hadi gel yatalım. Arkadaşlar oraya yeni bir ev yapmayı düşünmüyorum şu an. Ama sonrasında oraya yedek ev yapabilirim. Ya da sonra köpeğimize kulübe falan yapacağım. Bayağı şey yapmayı düşünüyorum. Üst kat falan yapacağım. Hatta şimdiden başlayabiliriz. Şuradan kırıyorum. Şuradan stick alayım. Birazcık daha şey yapalım, çubuk. Nerede? Şurayı şöyle yapalım. Yanıma alabileceğim tüm odunları alayım. Çünkü biraz uzun sürecek. Balkon falan yapacağım. Şuraya şey yapalım. Hop. Tamam. Çık üste. Heh. Şimdi çömel. Tamam, her yer eşit eşit oldu da. Şurası bozuyor. Dışarıdan mı yapsam acaba? Şuradan şöyle çıkmalı.
Ama öyle de çok girerler. Ben aynen böyle yapacağım. Abi nereye koydum? <clears throat> Biraz uzun bir video olacak arkadaşlar. Çünkü uzun video olsun ki böyle maceralı falan olsun. İkinci bölümde madende geçireceğim çoğu kısmı. Yani öyle söyleyebilirim. Şimdilik şöyle yap. Şuraya şimdilik koydum burayı. Böyle. Hop, böyle koyacağız. Böyle kırdık burayı. Tamam. Şunları şöyle birleştireceğim. Şimdi ayrı ayrı yapmaya gerek kalmıyor. Daha var. Aklıma bir plan var da onu düşüneceğim. Yere düşsün boşver. Bir tanecikten bir şey olmaz. Hop. Şöyle koydum. Şimdi arkadaşlar kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şöyle indiriyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, tamam. Bu böyle iyi. Şöyle ikili. Bunu şöyle yapacağım. Hatta arka tarafa cam yapmayayım ya. Aklıma bir şey vardı da arka tarafa bakmamıza gerek yok. Dın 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 dın. Biraz yapayım geliyorum.
Arkadaşlar videonun geri kalanını çekemeyeceğim çünkü bir arıza oldu. O yüzden yani bir sonraki bölüme kaldı her şey. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.